Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bugün size çıkardığım o efsanevi göstereceğim. O efsanevi, bu efsanevi. Sandy çıkardım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu çıkarma taktiğim var. Arkadaşlar bak deneyin, olmazsa olmazsa bu hesabı çekiliş yapacağım. Hatta zaten çekiliş yapacaktım. Arkadaşlar beş yüz kupada bu hesabın çekilişi var. Ben çekilişin şartlarını aşağıda açıklama linkini koyacağım. Arkadaşlar zaten ben bu çekiliş yapana kadar bu çekiliş yapana kadar arkadaşlar on bin kupa olurum. Yani bence. Arkadaşlar bunu nasıl çıkardım şimdi hemen size anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada bekle bakayım. Aynen tam şu an var. altmış tane kutu jetonunuz olacak şurada. Sonra burada boss savaşı hariç ödül avı. Ödül avı ve savaş topu, elmas kapmaca, hesaplaşma oralar kapalı olacak. Sonra hepsini aynı anda basacaksınız. Bu burası dolmadan burası dolmadan bir yazmadan kutuya direkt direkt profille aynı anda tıklayacaksınız. Sonra bu ekranda açılacak, Sandy çıktı arkadaşlar. Gerçekten öylesine taktik denedim. Sandy çıktı. Şimdi Sandy oynayacağız. Bir e, boss savaşı yok, Sandy ile olmaz. Hem savaş topu sonra boss savaşı girelim. Bir kere Sandy ile oynayalım. on beş yaptık arkadaşlar. Bugün çıkardım sabah. Arkadaşlar bence deneyin ya. Arkadaşlar hesabın çekilişi de beş yüz kupada. Ay beş yüz abonede. Ben niye buraya yanlış söylüyorum ya? Diğer videoda yanlış söylemiştim. İnternet biraz kasıyor. Kaçabilir misin Crow? Bir de yıldız gücü arkadaşlar çok iyi olur. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra karşınızdayım da niye gelemediğimi açıklayacağım. Arkadaşlar şimdi tabi e, şey koronavirüs var, doğru. Orayı karışamayız ama hem koronavirüs olduğu için ben bu telefonu tamire götürmek zorundaydım. Götüremedim. Arkadaşlar o yüzden kendimiz yapmaya çalıştık. Babam yardım etti. Bayağı bir gün geçti sonra yaptım arkadaşlar telefonu. O yüzden artık her gün video gelecek. Hiç sıkıntı etmeyin. Neden neden? Aa sen de çok güzel değil mi arkadaşlar ama ya? Hele özel gücü. Ya niye atıyorsun?
Yeah, böyle kazandık işte. Çok saçma bir oyun oldu. Tabi yıldız oyuncu da olduk. Evet, şimdi bir boss savaşı girelim ya. Uzun sürede girmiyorum. Boss savaşında da ustaya girin, geçtim. Daha yeni başladım. Neyle girelim? Arkadaşlar bu arada bu kaldırıldı ya. Of. Daha yedi seviye şeyim bile yoktu. <laughs> Neyle girsek? Yorumlara yazın arkadaşlar. En çok neyle girince güzel. Ben Colt'a gireceğim. Hem aksesuarı da var ya. Bilmiyorum. Çok iyi olmuyor ben bunu. Çok iyi oynayamıyorum ama bir deneyelim ya. Work work out. Olduğunuz yerde dur. Hemen aksesuarı görüyorsunuz yani. Lan. Yanlışlıkla şarj şeyi geldi. Döndürecekken arkadaşlar şarj şey oldu. Döndüremedim. Tamam.
Hayallerimi çalmışlar, almış kaçmış. Biri mi var orada?
Bir gelmedi. Kaçma robot. Ya hasbinallahu limen hamidi. Hayır. Bir numara. Lan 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 lan. Bu boss hep beni buluyor. Hadi Max hadi. Ha, Max olsam tüm küçük robotları kendime çekerim. Benim. Ben de Max var ama Max girmiyor. Sen istedin lan my robot. Lan çok hızlı lan. İnternet kastı. Ya böyle interneti ya. Büyük ihtimal kazanamayacağız. Yani öyle hissettim. Koşacak. Bakın koşacak. Oo, koşmadı ilk defa. Tek atıyorsun sen. Şunları yok ederim.
Tak onu. Arkadaşlar şarj gitti ama ben hiç umutlu değilim. Yok abi yok, alamadık. Adam atıp kaçıyor ya. Böyle fantastik bir robot görmedim. kırk altı indirdik. Ben bu şey, öfkelenmeden kırk altı indiriyordum. Öl artık. Ultimi atacaktım az kalsın. Ya alma abim. Ultimi istedi ya. Öldürecekler arkadaşlar yani. Arkadaşlar bu arada e, TikTok gelmesi ister misiniz? Kendi imkanlarımızı yaptığımız bir TikTok videoları gelmesi ister misiniz? Ben kendim yani sizin isteğinize göre bağlı ama. Aa! Ya hiç sevmiyorum. <laughs> Hepsini yedin zaten. Evet, Colt öldü. Ha, bu da öldü. üç saniye lütfen. Helal. Abi. Bence aldık. <laughs> Abi biz bunu kestiğimizde de keselim en iyisi. Ben video yani sıkılmayın diye hemen arkadaşlar kaybettik ya.
Anneciğim şey alayım. Şey al.
No. Neyse ya arkadaşlar, seviye atladık ya. Ay hiç o taktikle açalım, belki başka karakter çıkar. Son bir kere bir çift hesaplaşma sarar be sen değil değil mi? Ya da dur. Emz mi alsam? Max yok.
Hiç var.
Durun arkadaşlar, şey kulaklık çıktı. Hiç Barley girmedim mi? <gasps> Ya Mustafa Aziz arkadaşlar kardeşim de yanımda. Niye Barley seçip girdin?
Oğlum sen seçtin bari.
He ben seçtim.
Kim seçti?
Sen seçtin. Ya ben Barley hiç oynayamıyorum biliyor musun?
Hayır takıldım. Ya Mustafa Barley girme girme girme. Of ya. Ben bunda birinci olursak yani. Hesabı beş yüz kupa beş yüz abone değil iki yüz abone çekilişe vereceğim. Ay yazık, sen de yazmış. Hadi öldü o. Öldü o abi. Öldün sen. Tamam.
Deterjan bulaşık şey deterjan değil ha. Bulaşık deterjan değil o.
Yok abi çok yaklaşmayacaktık. Arkadaşlar sen de ölüyorsun. Ha işte ben dedim. O ikinci olduk. O da iyidir ama birinci olmadık arkadaşlar. Yani sonuçta yine beş yüz abone. Hepinize me... Ay ya. Kafam karıştı. Hepinize hoşçakalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.